September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu biçimsiz, tipsiz vites topuzunu orijinal haline geri getireceğiz. Onun videosunu yapacağım şimdi sizler için. Sökme aparatı bu. Bunsuz zor. Şu plastik, şu nikelaj kırılmaya çok müsait. Bu da takılacak olan yeni topuzumuz orijinal. Şimdi çekimi dayıoğluna yaptıracağım size.
Tam kırmızıya bastım, başladı.
Şimdi ilk sökmek için yapmamız gereken hareket şurası arkadaşlar. Ben bunu aynen bu şekilde aldığınızda inşallah o telefonda şarjı yeter. Şöyle buradan sıkmamız gerekiyor bunu, deriyi. Şu dikiş yerini güzelce düzgün olması için, şu görünümün tam bu dikişler bir hizaya gelmesi için ayarlamanız gerekiyor sıkmadan. Şimdi dayıoğlu sen onu durdur. Bir iyice son şeylerini yapalım, ondan sonra devam edelim.
Durdu mu üst mü?
Şimdi başkasının, çok affedersin, bok ettiklerini yaptığımız için adamlar bunu buraya lambur lumbur yapıştırmış. Bize bu kasa lazım. Çünkü yeni deriye bu kasayı yapıştırmamız gerekiyor. Üzerine de aynen şu gördüğünüz çıtayı takmamız gerekiyor. Şimdi ben bunu söküyorum. Şöyle görüldüğü gibi sanki sıcak silikon yapılmış buna. Deri yırtılıyor zaten. Deri de değil. Çok adi bir şey. Renginden de belli zaten. Yani yapmak için yapılmış. Şimdi bununla işimiz bitti. Şimdi asıl işimiz bunu buna monte edip sonra üzerine bunu takmak. Halledeceğiz. Tekrardan yayına devam edeceğiz. Durdurabilirsin dayıoğlu. Şimdi arkadaşlar 3M'in çift taraflı bandını kullandık. En sağlam bant. Şimdi dediğim gibi bu siyah plastiği deriye yapıştırıyorsun. Bakın zaten 3M burada gözüküyor. Pardon. Bant gözüküyor zaten burada. Bunu da üstten çerçeveyle buradan sıkıştırıyorsun. Zaten çok sıkı sıkıya girdiği için çok sağlam yapışıyor. Yani bunun buradan ayrılma şansı yok. Şimdi vites de aynen bu şekilde. Şöyle oturtturuyoruz. Şöyle takalım yerine. Şimdi bakın çok basit.
Evet. Aynen görüldüğü gibi. Şöyle bunu çakıyorsun. Yerine oturdu. Görüntü bu arkadaşlar. İşte. Olay budur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And